İşte İstanbul. Yorgun şehir. İşte canından bezmiş boğaz vapurları, kederli tramvaylar ve Galata Köprüsü'nden telaşlı insanlar geçmektedir. Bir gizli sevinç mahzun göz bebeklerimde. Eriyen bir sükun kaldırımlarda adım adım. İşte İstanbul. İstanbul dedim de seni hatırladım.
Bu videodan sonra kendinizi dışarı atmak için sabırsızlanacaksınız. Lütfen maskesiz çıkmayın.
Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. 2 haftadır uzun pozlama konulu videolarımızı paylaşıyoruz. Serimizin son videosunda şehir içinde gündüz saatlerinde uzun pozlama tekniğiyle ne tür çekimler yapılabilir onu göstereceğiz. Uzun pozlama mantığını daha iyi anlayabilmek için bu videodan önce paylaştığımız iki bölümü mutlaka izleyin. Önceki videolarda sadece ND filtre ile çekim yapmıştık. Bu videoda çok detayına girmesek de polarize filtreyle de deneyeceğiz. Filtrelere özel çekimimizi çok yakın bir zamanda paylaşıyor olacağız. Gelin şimdi İstanbul Tarihi Yarımada'da uygulamalı çekimlerimize göz atalım. Evet arkadaşlar, 3 tane farklı çekim yapacağız. 2 tanesi filtrelerle olacak. Bir tanesi ND filtre, bir tanesi polarize filtre. Enstantane sürelerinin nasıl değiştiğini görelim isterseniz. İlk başta normal bir çekim yapayım. Manuel modda 22 diyaframda enstantane süremi pozometre ne verdi? 1/50 olarak verdi. İkinci çekimim polarize filtreyle olsun. Polarize filtre koyu olduğu için enstantane süremde hemen değişkenlikler gösterilecek. Bakıyoruz F22'de 1/15 olarak verdi. Hemen çekelim. Bu arada polarize filtrenin faydaları nelerdi? Bulutların ışığını alıyordu. Maviliklere doygunluk veriyordu. Evet, üçüncü filtrem de ND filtreyle olsun. 10 stopluk bir ND filtreyle. Yine F22'de bulut modunu alarak çekim yapacağım. 35 saniyenin üstüne çıkacağım. Bulutların akışını alabilmek için, sudaki tül etkisini alabilmek için. Evet arkadaşlar, gündüz araç izi alabilmek için ND filtre takmamız gerekiyor. Gündüz vakti ND filtreyle pozlama yaparken arkadaşlar, tramvayı tamamen iz şeklinde almak istiyorsanız enstantane sürenizi uzatın. Şimdi öyle bir çekim yapalım bakalım. F22'ye getirdim değerlerimi fakat karanlık çıktı. O fotoğrafı da göstereceğiz size. 3 saniyelik bir çekim alacağız. F değerlerimi kısıyorum.
Evet arkadaşlar, en fazla sorulan sorulardan bir tanesi. Deklanşöre ne zaman basmalıyız? Tramvay geliyor. 3, 2, 1. İşte şimdi. Evet arkadaşlar, biraz önce ND filtreli bir çekim almıştık. Taşıtları çekmiştik. ND filtre takarak gündüz vakti çekim yapmıştık. Şu anda da yine ND filtresiz bir çekim yapacağız gündüz vakti. İnsan izlerini alacağız. Bunun için de karanlık bir alan seçtik. Bir geçidi seçtik. İsterseniz şimdi ND filtresiz insan izlerini çekelim. Bakalım neler çıkacak. Evet, gündüz çekimlerimize devam ediyoruz ND filtreyle. Hava çok açık olduğu için ND filtremi taktım. 10 stopluk ND filtremi. Geçen vapuru pozlayacağım. Evet arkadaşlar, kompozisyona dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi burada böyle bir açı bulduk. Vapurumuzu tam ızgaralarımızın arasına yerleştiriyoruz. Ortaköy'deyiz. Gün batımı saatlerine yaklaşıyoruz. Burada da isterseniz hem ND filtreyle hem polarize filtreyle hem de normal bir çekim yapalım. Üçünün arasındaki farkı görelim. Diyaframımı 13'lere aldım. Enstantane değerim 1/125'lerde. Bir tane hemen çekim alıyorum, normal çekim. İkincisi, polarize filtremi takarak bir çekim alıyorum. Gökyüzündeki bulutları daha koyu ve mavileri daha mavi alabilmek için, öyle söyleyeyim. Evet, 13 diyaframda enstantane değerim biraz daha açmam gerekiyor. Çünkü koyulaştı. Evet, 1/40 oldu arkadaşlar. Polarize filtre ile de çektim. Ve arkasından bulut akışını alabilmek için ND filtremi takıyorum. 10 stopluk ND filtremi takıyorum. Süremi çok uzun tutacağım için, 70 saniyelere kadar çıkacağım için bulb modunu aldım. Diyaframımı 22'ye alıyorum ve süremiz başladı. ND filtreli gündüz fotoğraflarında gün doğduktan ve gün batmadan önceki zaman dilimlerini değerlendirebilirsiniz. Sahnelerimiz şehir manzaraları, insan manzaraları, tarihi veya modern mimari yapılar olabilir. Taşıt izleri de alabilirsiniz. Biz sizin için vapur izlerini aldık. Enstantane değerlerimiz yine elle çekim sınırının altında olacağı için tripoda ihtiyacımız olacak. Tripodla gezmek istemiyorum derseniz şehir içinde makinenizi bir taşın veya yüksek bir kaldırımın kenarına koyup sabitleyebilirsiniz. Yine de örümcek tripod denilen küçük tripodlardan edinin derim. Oldukça kullanışlı, çantaya sığan, hacimli olmayan emniyetli tripodlardır. Gündüz filtreli çekimlerde de makineyi titretmemek için kablolu veya kablosuz kumanda kullanılmalı ya da motor modumuzu zamanlayıcı çekime göre ayarlamalıyız. Makinemizi sabitleyeceğimiz için varsa lensinizin titreşim önleme özelliğini kapatabilirsiniz. Pillerinizi mutlaka doldurun. Mümkünse yedek pilleriniz olsun. Özellikle aynasız makine kullanıyorsanız. Manuel veya 30 saniyenin üzerine çıkacaksanız bulb çekim modunda çekmelisiniz. LCD ekrandan pozometre cetvelini izleyerek doğru pozlama değerlerini bulabilirsiniz. F22 gibi kısık diyafram değerlerinde bulb çekim moduna ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer 10 stopluk bir ND filtre kullanacaksanız. Gündüz çekilen fotoğraflarda diyafram değerimizi kısık tutuyoruz genelde. Zaten gün ortasında çekim yaptığımız için yeterli ışığımız oluyor. Diyaframı açarsanız enstantane sürenizi uzatamaz, hareketi fotoğrafa flu olarak yansıtamazsınız. ISO'yu her zamanki gibi 100-200 değerlerinde tutmanızı tavsiye ediyoruz. Enstantane süresi hem kullandığınız filtrenin yoğunluğu, hem diyafram açıklığı, hem ISO değeri, hem ışık şiddeti, hem de sahnenizdeki hareketin şekline göre değişkenlik gösterir demiştik. Filtreli çekimlerde gündüz vakti hareket veya ışık izi almak için süreyi çok uzun tutmamanızda fayda var. Gerekirse diyaframı biraz daha açın ve minimum 3, maksimum 6 saniyede kalın. Gölgeli sahnelerde bazen filtre kullanmayabiliyoruz. Gölgede ışık zaten az oluyor. Özellikle insanların yürüdüğü ortamlarda duran bir nesne veya hareket etmeyen bir insan varsa hikayeli fotoğraflar çıkabiliyor.
Böyle sahnelerde pozlamayı uzun tutarsak yürüyen insanlar hiç çıkmayacaktır. Ortamın ışığına göre f22 diyaframda 1/3 ve 1/10 arası enstantane süreleri yeterli gelecektir. Beyaz ayarını AVB yani otomatikte bırakmanız uygun olur. Şehirde hareketi anlık yakalayabilmek için bunu tavsiye ediyoruz. Şehir hayatı hızlıdır. Ayarlarla uğraşacak zamanımız pek olmaz. Fotoğraf stilinizi otomatikte veya standart ayarda bırakabilirsiniz. Uzun pozladığımız için zaten makinemizi biraz yoruyoruz. Bir de görüntü işlemekle uğraşmasın. Düzenleme programlarında halledersiniz. 24 mm ve daha geniş açılı lensleri tercih edebilirsiniz. Sahnelerimizde insan olsa da amacımız portre çekmek değil, yaşam izlerini çekiyoruz. Hikayeyi tamamlayan öğelerin kadrajınızda bulunmasında fayda var dolayısıyla. Crop sensörlü makinelerde odak uzaklıklarına dikkat etmeyi unutmayın. Makinenin flaşı varsa devre dışı bırakalım. Gündüz çekeceğimiz hikayeli fotoğraflarda kompozisyon daha da önemli olmaya başlıyor arkadaşlar. Şehir içinde maalesef görüntü kirliliği çok. Özellikle İstanbul'da. İşiniz kolay değil. Yine de hikayenizi tamamlayan kompozisyon tekniklerini mutlaka kullanın. Bu konuda bir video çekeceğiz zaten. Gündüz vakti ışığımız çok olacağından ND filtremizin koyu olmasında yarar var. Bulunduğunuz ışık ortamına göre fazla koyu yansıyorsa diyaframı açarsınız. 8 ve 10 stop sabit filtreleri gündüz fotoğraflarında kullanabilirsiniz. Daha az duraklı filtrelerde enstantane sürenizi çok uzatamayabilirsiniz. Gündüz fotoğraflarında netlemeyi otomatik yapabilirsiniz. Işık olduğu sürece otomatik netlemede sorun olmaz. Fotoğraf tutkunları bulundukları ortamın tadını çıkarmayı çoğu zaman unutur. Sadece sahneye odaklanır. Alacağını alır ve mekanı terk eder. Ben de öyleyim. Yapmayın. Biz de dinlenmeyi, çay ve kahve keyfi yapmayı hak ediyoruz. Neden ara verip kestanelerimizi alıp vapurları izlemiyoruz ki? İnsanları rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Hikayenize yanından yürüyüp geçen insanlardan yardım bekleyen yoksul birini dahil edecekseniz ona yardım edin. Sonra da fotoğraflarını çekmek için izin isteyin. Çocuklar konusu çok hassas. Çocukları ailelerinden izin almadan çekmeyin. Bir de araç izi alacağım diye kendinizi caddenin ortasına atmayın. Ben de heyecanlı oluyorum fotoğraf çekerken ama bunlara gerek yok. Sakin olun. Eminönü'nde günlük yaşamı fotoğraflarken su şişelerini, sigara paketlerini, maskelerini ve sayamadığım daha birçok şeyi denize atan insanlar gördük maalesef. Bu videoları izleyen dostlarımız bunu yapmıyordur eminim. Sadece söylemek istedim. Ücretsiz eğitim videolarının devamı gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümündeki soruyu cevaplamayı unutmayın. Haftaya bu 3 bölümlük uzun pozlama serisinde çektiğimiz fotoğraflardan bazılarını hızlıca ve çok kısa bir sürede nasıl düzenleyebileceğinizi göstereceğiz. Belki siz de bu arada birkaç tane fotoğraf çekmiş olursunuz. Haftaya görüşürüz.
Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.